Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video içeriğiyle karşınızdayım. Ee, tabii bu içerikle birlikte aslında başka içerikleri çekeceğimi de tekrar duyurmak isterim. Çünkü yeni Valorant sezonu başladı ee, ve birçok takımımız E M A'da, birçok oyuncumuz E M A'da. Ee, onlarla ilgili her hafta oynadıkları her karşılaşma için e, yine içerikler paylaşmayı düşünüyorum. Bu ilk içeriğim e, B B L Esports ilk maçımızı oynadı biliyorsunuz. E, İlk önce giantx ardından Fnatic'e karşı. Yine F U T'un bir maçı olmuştu. Kesinlikle bu maçlarla ilgili içerik de gelecek. İlk e, içeriğimi e, B B L giantx maçına yapmak istedim. E, çok iyi bir B B L vardı. Ama içerik biraz e, Sociable üzerinde olacak. E, çünkü e, maçı tekrar izlediğimde yani şunu fark ettim ki Sociable bir resital sunmuş bizlere e, Pearl haritasında ve kesinlikle e, kayıt altına alınması, tekrar konuşulması gereken bir e, performans göstermiş. E, B B L'in genel e, yorumlamasını başka bir içerikte yapacağım. Bence e, burada hemen bir kompozisyonla birlikte bahsedebiliriz e, karşılaşmaya. Şöyle tekrar bir geri alayım. Yani e, Yoru'muz var, Chamber'ımız var, e, Vyse'ımız var. Yenilikçi bir kompozisyon, e, biraz sıranın sıra dışı bir kompozisyon diyebiliriz. Özellikle e, takımın en güçlü yanı çok farklı kompozisyonlar oynayabiliyoruz. Lewn birçok duelist oynay- oynayabiliyor. Burada Phoenix de oynatabilirdik Lewn'e. Jett oynayabiliyor, Raze oynayabiliyor. Güzel bir şekilde Sociable Raze oynar, Jett oynar. Bütün duelistleri çok rahat oynar. Yoru dahil olmak üzere Initiator oynar, Smoke oynar. Jamppi'nin geçmişinde duelist olduğunu biliyoruz. Ee, Bir Sentinel performansı gösterdiğini biliyoruz bizim takımlarımıza karşı eskiden Killjoy oynadığını. Aynı zamanda iyi bir operatör oyuncusu olduğunu da biliyoruz. Yani Chamber'da çok kuvvetliydi, aşırı kuvvetliydi Chamber metasında. O yüzden e, takım çok ilginç bir takım oldu B B L'de. Çok potansiyelli. Profek müthiş başladı bence. En sevindirici noktalardan bir tanesi de onun çok iyi başlamış olması e, ilk iki haftaya. Yani e, bir stand-in'le yedek, yedek oyuncuyla ancak bu kadar iyi iş çıkarabilirdik. Shiva geldiğinde umarım daha da iyi gözükecek her şey. E, çok da beklemeden e, karşılaşmaya Sociable e, nasıl etkide bulunmuş? Maçın nasıl tek başına yönetmiş Pearl haritasını? Rakibin nasıl oyundan düşürmüş, bunlara bakalım. İlk round, ilk round'dan e, Sociable'ın takımdan biraz ayrı takıldığını görebiliyoruz. Tabii bir Chamber e, bunları yapma özgürlüğüne sahip ve ilk kill'i de direkt alıyor. Yani rakip üzerindeki baskıyı daha ilk roundda kuran bir e, Sociable var. E, bu round'un devamı Lewn'le olan ikili oyunu benim çok hoşuma gittiği için bunu da koymak istedim. iki ve üç bir round kazanıyorlar. Bir Chamber için en önemli şey maçta skora katkıda bulunabilmek arkadaşlar. Özellikle hücum tarafında, çünkü yetenekleri çok kısıtlı olan bir ajan. E, genelde kill alma odaklı bir ajan, bir Sentinel karakteri olsa da. Burada e, bu arada çok güzel bir T P e, gönderiyor lewn Sociable'ın üzerine, dikkat ettiyseniz. Sociable'ın ikinci silahı e, Shorty. Eğer e, ve rakip Sociable'ın nereye kaçtığını bilmiyor. Burada fake T P kullandıktan sonra hani Purpo ileri çıkıp Lewn'in üzerine gelse e, Sociable çok rahat onu Shorty ile vurabilir. E, bu çok güzel bir ikili oyundu bence. İş, e, pek dikkat edemedik ama.
Ve e, lewn de müthiş bir round geçirdi. Sociable'da işi bitirdiler. E, bu beşinci round e, hücumda operatör Pearl haritasında olabilir. E, çok e, geniş bir harita, büyük bir harita. Sociable yine takımdan ayrı takılıyor. E, burada B B L'in en iyi taktiklerinden bir tanesini göreceğiz. E, buna ayrı bir videoda ba- e, değineceğim. B B L'in en iyi taktik yaptığı roundlar diye. Çünkü Jamppi'nin gelişiyle birlikte e, bence daha iyi yani taktiklerimiz de oldu rakibi yanılttığımız. E, Sociable her şeye rağmen e, takımdan yine ayrı takım e, burada bütün baskıyı B'ye e, çekmeye çalışıyor e, yarattığı fake'le. Sociable da artta. Burada Sociable'ın pozisyonu neden çok güzel? E, birincisi giantx gerçekten Sociable'a çok fazla alan tanıyor. Çok geride ekipler ve e, bir yere hücum gerçekleştirildiğinde savunma ekipleri haritanın diğer tarafından hamle yapmak isteyebilirler. Bilgi almak isteyebilirler. Sociable birisi arttan bilgi almaya çalışsa onu düşürecek pozisyonda. Yani çok güzel bir pozisyonlamayla ilerliyor ve e, bütün oyuncular geri dönüyor bizim fake'imize reaksiyon verip. E, burada farkındasınız. Özellikle Yoru ile fake vermek e, çok kolay. Doğal bir Yoru lewn ve doğal bir Yoru'muzun olması da e, özellikle bu tarz taktiklerde çeşitliliğimizi arttırıyor.
That's all that they need to hear.
Bu fake'i verirken de jampi gerçekten iyi iş çıkardı ve e, özellikle tabii round başlarına biraz e, değindik takımdan ayrı oynadığına. Ama takımla oynadığında da nasıl oynadığı Sociable'ın çok önemli. E, bir operatör oyuncusu retake'e karşı her zaman tehlikelidir. E, burada Purpo iyi bir iş çıkartıyor. Bir tane vuruyor, geri çekiliyor. Lewn'in burada akıllıca bir peek'i var. Purpo'nun nerede olduğunu bildiği için hemen güvenli bir peek aldı ve şu anda gördüğünüz pozisyonu hemen terk etti. Kime bırakacak sırasını? Chamber'ımıza. Operatörümüze bırakacak çünkü operatör varken elimizde ve Chamber'ın kartı varken peek avantajı her zaman bizde.
Given it right back.
Rakip için bunu aşmak inanılmaz zor.
You watch B B L play in those
Sociable e, bu operatörü site'da bu dar alanda çok rahat kullanıyor. Bu operatörü counterlamak her zaman kolay değil. Sociable'ın özellikle rakibi rahatsız ettiği anlardan bir tanesi bu. Yani site içinde retake anında karşınızda operatör varken retake'e kalkışmak ekstra zor oluyor. Sociable'ın getirdiği bir avantaj bize bu. E, Yoru ile oynarken Yoru'yu operatör vermek çok mantıklı olmayabiliyor.
Has been seen.
Chamber'ı bu operatörle kullanmak güzel ve haritada kurduğu baskılardan bir tanesi. Rakibin elinde operatör yok. Açık peek alamazlar çünkü Chamber operatörle oynuyor bizde. B'de tabii peek almaya çalışan iyi niyetli bir West Side var. Çünkü haritada bilgi alamamak çok şeye mal oluyor Giantx'e genelde. Onlar da adam bir baskı yapmıştı. Yine takımdan ayrıyken müthiş bir katkı getiriyor Sociable.
Difficult to repeat that.
Ve en sevdiğim roundlardan bir tanesi bu oldu. Neden bu oldu? Çünkü Sociable sürekli B'ye baskı vermeye devam etti. Ben bütün roundları size göstermiyorum. Ve rakip de bir operatörlü round geçirecek. Sociable'ın sürekli B'ye geldiğini bildikleri için operatörlerini burada kullanıp haritanın diğer tarafında dört kişi oynamak istiyorlar. Biz bu durumun farkındayız. Haritada sadece biraz yayılıp baktık açılan var mı yok mu diye. Sonrasında drone'la baitleyip, yemleyip Purpo'yu Sociable'a bu kill'i alırdık. Yani bu çok güzel bir hareketti. Çok basit ama zaten en güzel şey de basit hareketleri başarıyla sonuçlandırabilmek bu oyunda. Sociable'ı Bu şekilde besledik ve yine e, site içinde Sociable'ın e, yapacakları çok önemli. Yani bir Chamber yetenek katkısı veremez arkadaşlarına. Bir flash'ı yok, bir stun'ı yok, bir smoke'u yok. Chamber'la birlikte vurmak zorundasınız. Rakibi dürtmek zorundasınız. Üzerine yetenek almak zorunda oyuncu. Sociable bunu yine mükemmel yapıyor. Rakip ulti atmış. E, geriye kaçmak zorunda herkes neredeyse ama hem bir Yoru'muz var içeride kalabilip e, son anda çıkabilecek hem de bir Chamber'ımız var. Rakibin üzerine gidiyor, killini alıyor, çıkıyor. Rakip için inanılmaz zor bu tarz anlarda oynamak ama e, bu roundu kazanmamız gerek normalde. üç ve dört e, hatta iki ve üçe kadar geliyor. Fakat Cloud öyle bir highlight çıkartıyor ki e, müthiş bir ace kendisinden. Roundu kaybediyoruz. Bir başka round dört ve beş ama Sociable baskısına devam ediyor. Yine o haritanın ortasında müthiş bir hücum performansı gerçekten. Çok fazla entry aldı. Çok kritik entry'ler aldı.
Sociable kind of do expect that.
Biraz e, şansımız yaver gitmedi. yedi beş bitti ilk yarı. Normalde şöyle söyleyeyim. Bu ilk yarının hakkı bence ona iki falandı. Yani yedi beş değildi. E, o Cloud'un o ace'i olmasaydı çok daha net geçeceğimiz bir ilk yarıydı ve e, tabii ikinci yarıya bakalım. Bu sefer e, yine e, savunmadayız. Taraf değişti ama oyunu yine Sociable üzerinden kuruyoruz. Sociable hareketli oyuncumuz. Jampi B arkasına bir tane ok attı. B'yi temizledik. Sociable'ı yerleştirdik. Haritanın diğer tarafına artık A tarafına ağırlık verebiliriz. E, böyle bir durumdayız. Ama A tarafında istediğimiz gibi gitmiyor işler. Fakat Sociable arkalama görevinde. Bunu çok iyi kullanıyor. Bu round bizim ekstra yaptığımız roundlardan bir tanesiydi. E tabi round'un e, burada en iyi oyuncusu aslında jampi ama e, Sociable da işi bitirebilirdi. Yani Sociable şurada bir talihsizlik yaşıyor <laughs> maalesef. E, yoksa e, kolaylıkla vurabileceği bir oyuncu ama yine de vuramasa da e, Tomasin'in dikkatini dağıttığı için jampi burada diğer oyuncuyla birebir yaşayıp sonra yine Tomasin'e yönelebiliyor. E, bir başka setup burada Chamber'la yapabileceğimiz çok fazla setup var e, kompozisyonumuzda. Yoru'yla bir şeyler çıkarabilirsiniz round başında, agresif oynayabilirsiniz. Bait yapabilirsiniz ki bu sefer bait'i Chamber'la yapıyoruz. E, Profe'yi yakına yerleştirip e, B uzunda Chamber'ımızı üstünde oynatıyoruz mesela. Ama bu değil benim asıl değinmek istediğim tabii ki bu roundda. Yani bu round'u zaten hepiniz biliyorsunuz. Bu round izlediğimde biraz burukluk yarattı içimde benim.
Anywhere near
Yani çünkü Sociable'ı E M A'da ilk kez izliyor insanlar. E, Türkiye Ligi'nde oynuyorken, Birlik Ligi'nde oynuyorken de zaten e, çok kişinin bildiği bir oyuncuydu yurt dışında ama yani bir Chamber'la yapabildiklerine bakın e, standart bir E M A maçında. Ki iyi oyuncular da var karşısında. Müthiş bir e, ace. Maşallah. Yani şunu düşünüyorum. Yayın Chamber metasında e, çıkış yaptığı gibi, dünyanın en iyi oyuncusu olduğu zaman gibi ya da işte Ardis'in o dönem yarattığı sükse gibi, Derke gibi e, bu oyuncuların yarattığı sükseyi bence Sociable yaratabilecek kalibrede bir oyuncuydu. E, fakat o dönem e, yurt dışına şans bulamadı.
time coming.
Yani Birlik Ligi'nde oynamış, e, her zaman zaten yayınlarda da genelde sunumlarda aktarmaya çalışıyorum. En iyi oyunculardan bir tanesiydi bence. Yani en iyi iki oyuncudan, üç oyuncudan bir tanesidir e, Birlik Ligi'nde oynayan.
E M A'ya biraz geç geldiğini düşünüyorum ama gelir gelmez de e, ayağının tozuyla gerçekten mükemmel bir iş çıkardı. Savunmada yine aldığı inisiyatifleri görebiliyoruz. B uzunda bir outlaw başlangıcı. E, burada ulti ile öne çıkıp bir tane kill alıyor ki e, şunu da söyleyeyim, mesela geçtiğimiz roundda dikkat ederseniz B B L'in yaptığı çift outlaw var. E, operatör outlaw yapabiliyoruz aynı zamanda. E, Pearl'ün savunması çok uzun sürmedi bizim için. Ama e, skoplu silahlarla iyi oyuncularımız olduğu için bunları çok kullanabiliyoruz. E, bu bence yeni B B L için büyük bir artı. Müthiş bir Pearl haritası geçti.
Run.
Sociable tabii ki e, işin başrolündeydi. E, mükemmel highlightlar bıraktı. E, çok güzel intiba bıraktı aynı zamanda üstünde.
They're seeing that back, you'd maybe think that
Ve kapanışını da bu şekilde yapacak. E, benim için etkileyici bir performans.
B B L have stacked it.
E, sezonun ilk maçında yedekle birlikte B B L Esports'un e, böyle bir performans ortaya koyabilmesi. Bu oyunda unutmamak gerekiyor ki her şey aslında biraz da oyuncuların bireysel olarak kuvvetine dayanıyor. E, takımın güçlü olması için iyi oyunculardan oluşması gerekiyor. Yani şu kadroya baktığımda müthiş bir kimya görüyorum. Müthiş bir uyum görüyorum. E, Sociable, lewn birbirini tamamlayabilen oyuncular. Jampi yine bu üçlüye çok iyi destekliyor. Profek çok iyi başladı. E, Fnatic maçı da e, bir şekilde kazanıldı. E, Vak bence tabii ki bir yedek, yani bunu çok net hissedebiliyoruz oyun içerisinde ama zaman zaman da çok iyi katkılar verdi. İyi bir başlangıç oldu. E, yine e, bu tarz videolar e, çekeceğim arkadaşlar. E, siz de eğer e, tabii dilerseniz içerik önerisinde bulunabilirsiniz yorumlarda. Katkı verirseniz de sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Takımlarımız, oyuncularımıza, herkese de başarılar. Güle güle.